Evet, bugün yerden yüksek oynayacağız. Hadi başladık.
Yerden yüksek.
Oynayacağım mı hayat?
Yok Arda abi telefon.
Oh, bir de hava serin. Sen de mi katılacaksın bize?
Aa. Ben katılmak istemiyorum. Arabayla yok.
Bilemiyorum ya.
Neden bizi takip ediyor? Baksana.
Yani bir şey oynamayacağım.
Ben düşüyordum bu arada. İyi ki hep aynı yerde kalmış.
Bilemiyorum ki zaten.
Çünkü orası da güvenlikli falan.
Mirza da mı oynayacak?
Oynayacak mı?
Oynamıyor.
Güzel kızla tanışabilirsin.
O da bana bir şans verebilirsin.
Ya da abiye bir şans ver. Oyna biraz.
Biz yerden yüksek oynuyoruz. Nasıl ebeledim inanamıyorum ya. Haksızlık değil.
Oradan geliyor. Buraya getiremezsin. Sadece siyah. Bak orada. Orada.
Gördüm. Değiyor da.
Değdi mi İlke? İlke dikkatli ol, az kalsın ebeliyordu beni.
Beni de ben bu arada buradan ölüyorum.
Sıyırdı.
Arabanın arkasında.
Gördüm.
Evet evet. Yüksekte değil.
Ebe.
Kim ebe? Ben mi?
Sana fırsat veriyorum ama sen istiyorsan katıl bak, yerden sok oynuyoruz. Ne istersin?
İstemiyorum.
İyi tamam. Nerede İlke? Geldi mi? Hadi kovala. Gitmeyeceğim oraya. Orası bana yasak olsun hadi.
Hayır hayır.
Az kalsın değil oduna. İlke geliyor galiba. Gördüm gördüm gördüm. Kaçmam lazım.
Tamam mı? Müsaade elinde çiçek yoksa.
Dikkatli ol İlke. Kesin ebeleyecek. Sayılıyor da ebelemek üzere. Az kaldı yani. Ben şuraya kaçayım. Diğer parkta kolay da. Burası küçük. Sanki ebeleyecek gibi geliyor ilk defa. Arkanda, arkanda. Arkanda.
Ama yerde değil ki.
Ben ebe olayım mı senin yerine? İlke istiyor mu, ebe olayım mı? Abinin yerine. Olayım mı? İyi hadi ben ebeyim. Nasıl ebeledin ya? Emir. Emir nasıl ebeleyebildin ya? İnanamıyorum.
Değil mi?
Ben ebeyim. Sen ne istiyorsun?
Hayır, ben oynamak istemiyorum.
Nasıl ebeledin Emir ya?
Yarışacağım.
Nasıl ebeleyeceğim ki acaba?
Kaçayım mı?
Kaç istiyorsan. Nasıl olsa hızlısın. Ebeleyemem seni. Ebesin İlke. Emir senin yapamadığını 5 saniyede yaptım. Geliyor. Biraz koş, sana da yardım edeceğim, tamam mı? Beni yakalayamazsın.
Benimle oynamak istemiyorum.
Emir abi Emir.
Yukarıdasın.
Hayır, yerdeydim, değmedim. Şimdi yukarıdayım.
Orası değil. Ay,
Orası yer. Ah Emir ya. Bak sıkıldıysanız başka bir şey yapmaya devam edelim. Ya da devam edelim.
Senin bombalar yanında değil değil mi?
Değil.
E bomba alalım.
Ya alalım para birleştirip. Siz 5 lira alın, ben de 5 lira alayım. Alalım.
Daha çok var.
Çok değil ya. Yarı yarıya ödeyelim işte. 5 5 öderiz yani. O kadar verebilirim yani.
Acele etmiyor mu?
Yarı yarıya ödeyebiliriz. Hadi oyuna devam edebiliriz. Fark etmez. İstiyorsanız oyuna devam edelim, ben ebe olayım.
Tavsiye de var mı?
Var tabi, olmaz mı? Nasılsınız abla? Allah razı olsun, iyiyiz.
Anne bak, babam topumu attı.
İstiyorsanız devam edelim yerden şey. Ha? İlke devam edelim mi yerdense? Bomba mı alalım? İyi tamam, hadi alalım.
Ya okulun bahçesinde şey yapmayalım.
Aynen.